Lasik, Excimer lazer ile kornea tabakasına yeniden şekil verilerek kırma kusuru dediğimiz göz bozukluklarının düzeltilmesi işlemidir. Tüm dünyada en çok uygulanan gözlük atma ameliyatıdır. Kırma kusuru dediğimiz göz bozuklukları miyopi, hipermetropi ve astigmattan oluşmaktadır. Lasik sayesinde bu bozukluklar düzeltilebilmektedir. Kornea, gözün en önünde yer alan saydam tabakadır. Lasik ameliyatında kornea tabakasından flap dediğimiz ince bir zar kaldırılıp bu zarın altına excimer lazer ile numara düzeltme işlemi yapılmaktadır. Excimer lazer ile halk arasında kartal gözü diye bilinen wavefront gibi kişiye özel düzeltmeler yapılabilmektedir. Klasik lasik ameliyatında flap kaldırma işlemi mikrokeratom denilen içinde küçük bıçakların olduğu bir alet ile yapılmaktadır. Ancak lasik cerrahisinin günümüzde en gelişmiş şekli bıçaksız lasik dediğimiz intralase ya da femtosecond tekniğidir. Bu teknikte flap mikrokeratom yani bıçak kullanmadan lazer ile oluşturulmaktadır. İntralase yöntemiyle lasik ameliyatı mükemmelleşmiştir, çok daha güvenli bir hale gelmiştir. İntralase lasik tekniğinde ameliyat iki aşamadan oluşur. İlki intralase ya da femtosecond lazer dediğimiz lazer ile flap denilen ince tabakanın oluşturulması. İkincisi ise bu ince tabakanın yani flap'in kaldırılarak excimer lazer ile numaranın düzeltilmesi işlemidir. Bu iki lazer işlemi 30-40 saniyede bitmekte ancak gözün lazere hazırlanması ile birlikte hasta yaklaşık 10 dakikayı ameliyathanede geçirmektedir. Lasik ameliyatı ağrısız bir ameliyattır. Uygulama gözün anestezik damlalar ile uyuşturulması ile yapılır. Lasik sonrası 3-4 saat sulanma, batma, hassasiyet olabilmektedir. Operasyon günü hastaların dinlenmesini, gözlerini mümkün olduğu kadar kapalı tutmalarını tavsiye ediyoruz. Ertesi gün normal hayata dönülür. Tüm günlük aktiviteler yapılabilir. Ancak 2 hafta denize havuza girilmemesi, bayanlarda bir hafta makyaj yapılmaması tavsiye edilir. Birkaç hafta agresif sporlardan kaçınmalarını öneriyoruz.